Merhaba arkadaşlar. Gömü şehir, gömülü şehirde tian Wen'in görevini yapacağız. Endüstriyel casusluk diye bir görev. Barette'yi yanınıza almayı unutmayın. Bununla gitmeniz lazım. Başlayalım. Gömülü şehri seçmemiz lazım. Ve hazır diyelim. Yok edilen kene diyor. Bir tane kene yok etmem lazım ha. Saha istasyonu teslim edilen saha kasası. Saha istasyonu teslim. Saha kasası. Hmm. Orta cephane. Hayırlısı olsun bakalım ya. Girişi yaptık daha. Bir tane kene bulsam iyi olacak. Girişte yaptık. Silah sesi. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi buraya geldik. Susturucumuzu taktık. Şöyle. Nereye? Oo.
Tian Wen calling. The weapon cache is near the gas station at the outskirts of the town.
Herhalde yakıt istasyonu. Şuraya.
Go to that location.
Ya Allah. Burada bir ses mi var? Şimdi yaklaşanları dost düşman olduğunu bilemiyoruz. Artık içgüdüne güveneceğiz. Şöyle bir ses yapak bakayım.
Okay. Appreciated. Hello.
Şimdilik bir ses yok. Silahımızı kaldıralım o zaman. Aslında şunu şunun ara, ara şey parçasını bulsam yerine katsam iyi olur ha. Loot iyi veriyor ama ben bir göreve gideyim. Hava sisli. E bir dakika ya, şu görüntüyü biraz iyileştirsem ne olur? Açak bakayım şeyi. Aa, F P S niye? Ha, açıldı. Şimdi şu anda F P S iki yüz elli beş. Bak bakayım şu ayarlara. Grafik ayarları. Performans değil, denge de değil de kalite desek ne olur? iki yüz elli beş, iki yüz otuz. Yani bir otuz F P S kaybımız oldu. Görüntümüz netleşti. Olsun, yeter. Böyle bu sefer de böyle olsun.
Buralarda bir şey var mı? <laughs> Kapı açık oğlum, biz niye çatıdan giriyor ya? Noel Baba mı? Bu ne lan? Aa. Tamam. Kaçırdım. O daha kendine gelemez. Geber. Öl, ölme, ölmedin mi? Vurdum. Ses de yaptık bu arada.
All right.
Hello. İnşallah birisi sonradan gelip vurmaz bizi. Ses yaptık ya. Sessiz sessiz lootlayak. Biri çıkış yapıyor ha. Niye daha var? Yeni girmiş o. Niye çıkış yapıyor ki? Oo. Felaket bir silah sesi. O nasıl bir silahtı lan? Cin gibi olmak lazım ha. O nereden geldi o ses? Şurada bir yerde. Kimse yok gibi duruyor. Hemen kaç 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 kaç. Binaların olduğu yere doğru kaç. Aa niye? Aa yokuş olduğu için. Bu ne alaka? Bu ne? Daha yeni görüyorum ha. Evet. Şimdi. Kimse yok. Silahı böyle indirirsek daha hızlı koşuyoruz ha arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi bunu öldürme bir görev var mıydı ya? Vardı ama yaptım sanki ya. Hı. Nerede o?
All right.
Raider. Selamünaleyküm. Hello. Uzakta durayım da. Aha. Bu hangisi? Güçlü olan mı bu? Hadi. Alanda kaybolak da. Abo çok açık alan. Koş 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 koş. O ne? Robot geliyor. Koş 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 koş. Şu görevi bir yapsaydık. En azından rahat ederdik. Ne oldu? Ezan mı okunuyor? Hadi bakayım inşallah inşallah oyunlarda da ezan okunsun. Eşek arısıyla ne arısıydı peki? Yaban arısıyla eşek arısı. Bak şu yaban arısı, şu eşek arısı mıydı? Her ikisinden biri. Aha. Gördün beni. Geldik. Konum burası arkadaşlar. Bu ne? Bu mu? Burada yerleştir. Yerleştirdik. Evet. Hemen bitmedi. Bakın arkadaşlar. Yerleştir. Cihazı da, bunu da yerleştireceksin. Tamam. Hello.
Okay.
Raider. Ya arkadaş. Hello.
Okay.
No shoot.
Don't shoot.
Tamam. Hello, hello.
Nereye gitti o? Daha bir tane daha mı var? Oo, kötü vurdu. Abo, mermi bitti. Pardon. Öldüm. Ya yapmayın. Bütün robotlar bana saldırıyor. Bir Allah'ın kulu da yok şurada ya. Neyse arkadaşlar. Kimse var mı? Raider.
Okay. Hello there.
Hello. üç dört tane robot birden saldırdı ya. Kimse var mı? Silahlar bak boşa gitti ya.
Hello there.
Hello Raider.
Hey there.
Kimse yok. Arkadaşlar konum olarak zaten haritada gösterdim. Oraya gelirseniz mutlu bir son olmadı. Ee, ne yapak? Raider, bir ses var. Hello.
Hello, Raider.
Raider.
Hey there.
Hello.
Hey, Raider.
Dur bakalım ya, yardım edecek. Oo. Thank you, thank you, thank you. Şükran.
Yeah. Thanks. Yeah.
Okey, okey, okey.
Yes.
Evet. Görüyorsun değil mi? İnsanlığı. Görüyorsun değil mi? İlk defa mı başıma geldi? Yok, ilk defa da gelmedi. Ama çok nadir arkadaşlar. Böyle bir olayın başına gelmesi. Tekrar aynı hataya düşmem, kusura bakmayın.
Bir de video aldım ha bunu. Lan o adam var ya, o adam. Erkek adam, erkek. İnan ben de aynısını yapardım. Şimdi şuraya bir gideyim mi, kendime bir geleyim. Ama gerçi benim şeyim, mermim yok.
Let's go to that location. Let's go to that metro.
Mermim yok yok. Mermim yok. Mermim bitti. Ulan orada da biri olabilir mi ya? Burada kaç dakika? Aha. Kaç dakikamız var? on beş dakika var. Nerede o robot? Neyse robot yok. İç, içeride olabilir. Aa, o ne lan? Lan nereye gitti o? Ah, görev de tamamladım böylelikle. Sen iyi geliyor. Bu oyun iyi şey geçti ha böyle. Adrenalin geçti. He. Geldin mi la? Dur hele. Ro- şey geldi herhalde. Raider. Sa- Hoppa. Gitmiş herhalde. Hello. Kimse var mı? Son dakika ya. Helal olsun o adama var ya. İşte bu ya, işte bu ya.
Yes!
Yes.
Yes!
Bir daha.
Yes!
Vay be, o adamın az, az sonra bir şeyine bakayım, adı neydi onun? Geldi. Şurada durak da ne olur ne olmaz. Görevi yaptık arkadaşlar. Nerede yapacaksınız görevi? Şurada yapacaksınız bakın. Şurada, şu bölgede. Evet. Yükleniyor. Evet arkadaşlar, on beş dakika falan sürdü. Bir görevin daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.